Merhabalar, ben Golden Peluş. Bu videoda FNAF hakkında yirmi üç bilgi vereceğiz size. Normalde bunu otuz beş otuz yapmayı düşünüyordum fakat hasta olduğum için bunu yirmi üçe indirdim. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyordum. Bu arada bu videoda bana yardım eden Roomis kanalına da abone olabilirsiniz. Adamın güzel içerikleri var. O zaman videoya geçelim efendim.
FNAF'ın ikinci filmi tahminen iki bin yirmi beşte çıkacak. Yani bu yıl trailer veya bazı görseller alabiliriz. FNAF ikide Withered Bonnie'nin yüzü ofise geldiğinde kırmızı, ana menüde ise beyazdır. FNAF ikide havalandırma deliğine girmeyen tek Toy Robot Toy Freddy'dir. Biraz kilo verse düzelecek ama. üçün ilk mobil versiyonunda Phantom Balloon Boy size jumpscare attığında bundan kaçabiliyordunuz. Fakat bu çok nadirdi. FNAF iki fragmanı hiçbir şeyin olmadığı tek fragmandır. Sadece daha çok animatronik olduğunu gösteren bir fragman gibiydi. FNAF ikide geldiği yere geri dönen tek animatronik Toy Freddy'dir. Yani atağa kalkıştığında bir şeyler deniyor ama olmayınca sizin yapacağınız işi seveyim deyip tekrar olduğu yere geri dönüyor. Scott'un en çok izlenen oyun fragmanı FNAF üçtür. otuz iki milyon izlenme almıştır. Umarım bu videoda o kadar izlenir.
Freddy'nin dört tane orijinal isminin olması gerektiği düşünülüyordu fakat sonradan vazgeçildi. Eskiden herkes Freddy kız sanıyordu çünkü kızlar tuvaletine giriyordu. Neyse ki bu sonradan çürütüldü. FNAF birin fragmanında aslında Golden Freddy olacaktı fakat sonradan vazgeçildi. FNAF oyuncak tarzı korku oyunlarına ilham kaynağı olmuştur. FNAF dörtteki en gereksiz karakter Nightmare'dır. Nightmare Fredbear'ın tamamen çakmasıdır. Sadece jumpscare'ı ve rengi farklı. FNAF dörtte Shadow D D'nin olması gerektiği planlanıyordu fakat sonradan Shadow animatroniklerin suyunu çıkartmamak için vazgeçildi. Lolbit her ne kadar Sister Location'da bir işe yaramasa da U C N'de bir işe yarıyor. Ses çıkartarak animatronikleri size getirtiyor. Bu da bir şeydir yani.
İlk üç oyunda Freddy Fazbear sadece logo ve sayı olarak ön plandaydı. Yoksa oyunda oldukça gereksiz bir karakterdi. FNAF dörde kadar sadece Freddy Fazbear'ın iki tane atlayışı vardı. The Silver Ace'in ilk adı Freddy'nin atlatılmamış hikayesinde beş gece olacaktı. Sonradan değiştirildi. Bence yeni adı daha da güzel olmuş. Eğer Eclipse'nin ağzına bakarsanız Mimic ile aynı dişlere sahip olduğunu görebilirsiniz. Yani aynı tasarıma sahipler.
FNAF'ın en zor oyunu FNAF dört değil, FNAF Ultimate Custom Night'tır. FNAF'ın en kolay oyunu FNAF World, FNAF R veya FNAF Sister Location değil, tam tersi Ultimate Custom Night'tır. Yani Freddy'yi bir yaparsam bu en kolay FNAF oyunu olur. FNAF'ın en sevilmeyen oyunu Dead Space ve Security Breach Furious Rage'dir. Sister Location'daki Yendo, bak kanka, bu karakter o kadar gereksiz ki yani bildiğin Golden Freddy'nin çakması amına. Bana kalırsa Scott'ın yaptığı en büyük hatalardan biri de FNAF ikideki kamera sistemi. Düşünsene kanka, on üç tane kamera var ama sadece bir tanesi işine yarıyor ve ondan başka kameralı hiç bakmıyorsun bile. Yani Scott kusura bakma ama FNAF ikinin kamera sistemi olmamış.